Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde türkü çalmaya başladık. Bundan böyle hem türkü hem nota ve egzersizlerle derslerimize devam edeceğiz. Türkümüze geçmeden önce daha önce çalıştığımız bir egzersizi tekrar edelim istiyorum. Bir numaralı parmağımızı la perdesine bastığımızda kaldırmadan 2 numaralı parmağımızı si bemol 2 perdesine basmaya çalışalım. Bu bizi çok zorlayacaktır biliyorum. Onun için la sesinin tınısı si'ye bastığımız anda si vuruşuyla bitmeli. Eğer erken kaldırırsam la perdesinden parmağımı araya boşluk yani es vermiş oluruz. Buna çok dikkat edelim. Şöyle bakın. Şimdi normal çalışım şu şekilde. La, si, la, si. Eğer ben la perdesinden parmağımı kaldırırsam nasıl olacak? Bir de ona bakalım. La, si, la, si. Bakın la sesi gidiyor. La, si, do, re. La, si, do, re. Evet arkadaşlar, vuruşlarımız, parmak basışlarımız ritmik bir şekilde birbirlerini takip etmeli. Birbirleriyle ilişkili olmalı. Yani la perdesine vurdum, la sesini aldım. Si'ye bastığım anda si'yi vuracağım. Araya si'ye basıp da sonra vurmak yok. Basar basmaz anında vurmam gerekiyor. Eğer öteki türlü geç kalırsam bakın nasıl olacak. La sesi gibi bir ses meydana geliyor. Bakın. Halbuki ritmik bir şekilde parmaklarımız ve tezene vuran elimiz aynı tempoyla 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu şekilde ritmik bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu egzersizi bir daha geçelim. La, si, do, re, la, si, do, re. Bundan sonra bazı çalışmalarda bu yön işaretlerini, ok işaretlerini kullanmayacağım arkadaşlar. Parmak numaralarını biraz devam edeceğiz. İleride parmak numaralarını da öğrenmiş olacağız ve onları da kaldıracağız. Şimdiden söyleyeyim. Alışmaya çalışın. Yani yön işaretlerine bakmadan İzmir kalıbını nasıl vuracağımızı bilelim. Van kalıbını nasıl vuracağımızı bilelim. Ve şimdi türkümüze geçelim arkadaşlar. Türkümüz Süt içtim dilim yandı. Birinci ölçüyü az önce çalıştığımız gibi. Yani az önce ki egzersiz aynı zamanda bizim türkümüzün birinci ölçüsüydü. La, si, do, re. İkinci tel, üçüncü tel ve birinci tel gruplarını kullanacağız. Bunlara tel gruplarının yuvarlak içerisinde üstte, portenin üzerinde zaten numaraları var. Altta da parmak, hangi parmakla basacaksak onun numarası var. Aynı olan parmak numaraları bitişik peş peşe olanları aynı numaraya devam ettiği için yazmadım. Bundan sonra dedim ya, parmak numaralarını da yavaş yavaş kaldıracağız. Evet. Birinci ölçümüzü tekrar çalalım şu şekilde. La, si, do, re, la, si, do, re. İkinci ölçümüz do, re, re, re. Do, re, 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 do, re, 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 do, re, re, re. Birleştirirsek şu şekilde. La, si, do, re, do, re, re, re. Üçüncü ölçü yine do, re, re, re. Dördüncü ölçümüz ise do ve si. İki tane bir dörtlük notadan oluşan van kalıplarımız var. Do, si. Aşağıya doğru vuracağız. Elimiz yukarıya boş çıkacak. Do, si, do, si, do, si, do, si. Evet, iki sekizlik zamanı bir notaya vermiş oluyoruz burada. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi do, re, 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 do, si yapalım. Son iki ölçüyü birleştirelim yani şöyle. Do, re, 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 do, si, do, re, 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 do, si, do, re, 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 do, si. Evet arkadaşlar, şimdi birleştirelim dört ölçüyü. La, si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, si. Evet. Gördüğünüz gibi basit çalımı. Evet. İkinci dizeye geçiyorum. Birinci ölçümüz yine birinci dizedeki çaldığımız ölçünün aynısı la, si, do, re. La, si, do, re. Evet, ikinci ölçüde dikkat etmemiz gereken bir husus var arkadaşlar. Si, do, la, si yapıyoruz. Önce si bemol 2'ye basıyoruz. Si, do, do'yu 7. perde, orta tel 7. perdeden alıyoruz. 4 numaralı parmağımızla. Si, do, la, si, si, do, la, si, si, do, la, si, si, do, la, si. Bu egzersizimizi bol bol çalışalım arkadaşlar. Ben bunlara hep egzersiz diyorum. Çünkü bunlar hazırlık türkülerimiz. Basit kalıplarla çalınan türküler. Parmaklarımızı gelecek günlere iyi şekilde hazırlamamız için bunları yapmamız gerekiyor. Evet. Şimdi tekrar yapalım. Si, do, la, si, si, do, la, si. İki ölçüyü birleştirirsek la, si, do, re, si, do, la, si, la, si, do, re, si, do, la, si. Üçüncü ölçümüz sol, sol, do, si. Orta tel boş, altında zaten sıfır rakam var arkadaşlar. Sol, sol, do, si, sol, sol, do, si, sol, sol, do, si, sol, sol, do, si. Son ölçümüz yine 2 one kalıbından, 2 1 dörtlük notadan oluşuyor. La, la. Arkadaşlar la, la derken karar sesinden bahsetmiştim daha önce. Üçüncü perdede orta tel ve alt tele birlikte basıyoruz ve bütün tellere vuruyoruz. Üst tel boş kalıyor. Yani la, la, mi seslerini birlikte çalıyoruz. La karar sesi. La, la. Şöyle sol, sol, do, si, la, la. Sol, sol, do, si, la, la. Evet. İkinci dizeyi birleştirelim şimdi arkadaşlar. La, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. La, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Arkadaşlar bu notaların üzerine Süt içtim dilim yandı türküsünün sözlerini koyabilirsiniz. Çünkü çok basit. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın, döküldü kilim yandı, yar sana kurbanım gibi. Tabi bunlar tekrarları var. Ben yapmadım. Fazla zamanınızı almayayım diye. Basit bir. Şimdi iki dizeyi tekrar notalarını okuyarak <clears throat> size çalayım. Tekrarlarını yapmayacağım. Birer kez çalacağım. Sizler bakın röpriz işaretimiz, yani iki noktamız var. İki noktadan iki noktaya dönüp tekrar çalmamız gerekiyor. Bunlara siz dikkat edin. Evet. La, si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, si. La, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Evet arkadaşlar, türkümüz böyle. Siz bunları dinleyerek çalışırsınız. Ben hemen yeni bir konuya geçmek istiyorum. Çünkü önümüzdeki ders başka bir türkü vereceğim size. Onun için mi sesini kullanacağız. Şimdi mi sesinin klavyedeki yeri ve ilgili çalışmaları birlikte görelim. Arkadaşlar şekilde gördüğünüz gibi mi sesi bağlamamızın alt tel grubunda 3. perdede bulunuyor. Portede ise 4. aralıkta bulunan ses, mi sesi. Ve buna da la perdesinde olduğu gibi Bir nolu parmağımızı kullanıyoruz. Şimdi bu mi sesiyle ilgili birkaç egzersiz yapalım. Evet. <clears throat> Birinci ölçü. Re, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, mi. İkinci ölçü. Mi, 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 mi. İki ölçüyü birleştirirsem şöyle. Re, mi, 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 re, mi, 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 mi. Sonra mi, re, do, si. Üçüncü ölçümüz. Mi, re, do, si, mi, re, do, si. Si'ler yine bemol 2 arkadaşlar. Hep bemol 2 gidiyoruz başından beri. Mi, re, do, si, mi, re, do, si. Evet. Dördüncü ölçü. La, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol. Ölçüleri teker teker çalıp birleştireceğim arkadaşlar. La, si, do, re, la, si, do, re, la, si, do, re, la, si, do, re. Son ölçü birinci dizede. Mi, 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 mi. İkinci ölçünün aynısı son ölçü. Şimdi ağır bir tempo bu ölçüleri birleştiriyorum arkadaşlar. Re, mi, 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 re, do, si, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi, mi, mi. Evet. Tekrar ediyorum. Re, mi, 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 re, do, si, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi, mi, mi. İkinci dizeye geçiyorum arkadaşlar. Yine birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ölçüler aynı. Yani bu dört ölçüyü çalıyorum. Re, mi, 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 re, do, si, la, si, la, sol. Beşinci ve altıncı ölçülerimiz değişik. Beşinci ölçümüz la, si, do, si, la, si, do, si, la, si, do, si, la, si, do, si, la, si, do, si. Ve en son ölçümüzde la, es, la, es, la, es. Evet, ikinci dizeyi tekrar alıyorum baştan. Re, mi, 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 re, do, si, la, si, la, sol, la, si, do, si, la, es. Re, mi, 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 re, do, si, la, si, la, sol, la, si, do, si, la, es. İki dizeyi birlikte çalacağım arkadaşlar. Ağır bir tempoyla. Re, mi, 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 re, do, si, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi, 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 re, mi, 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 re, do, si, la, si, la, sol, la, si, do, si, la, es. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olarak kanalımızın büyümesine katkıda bulunun ve yeni videolarımızdan haberdar olun. Bir sonraki dersimizde yeni türkümüzde buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, türkülerle kalın. En güzel günler siz takipçilerimin olsun. Hoşça kalın.